Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Unuttum. P U B G oynuyoruz. P U B G Mobile. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Haydi bakalım. Şöyle ben atlayacağım. Evet, School. Bekle beni School. Geliyorum School. School, School. Beni bekle School. Geliyorum ben. Beni unutma. Ben geliyorum. Artık ineyim ya, yeter. School'a bazıları da indi. Bazıları şey iniyor, Toki. Sen asla ineceğim ben. Da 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 da. Al, öldüm bari patatesi. <laughs> Yavaş. Yavaş olun, yavaş. Mutluyum ya. Hiçbir şey yok. Bunun da hiçbir şey yok hadi. Bana şey lazım, dürbün bana. Bana silah lazım, silah. Ya silah! Bomba, evet aferin bana. Ya silah yok mu? Tabanca ne tabanca ya? Yeter ya, başlayayım tabanca ya. Oh be.
Gel hadi. Geliyorum. Bu ses nereden geliyor ya? Gördüm. Şu an beni göremiyor lan. <laughs> Arkadaşlar.
Hadi güle güle. <laughs> Güzel de he. Güzel. Mükemmel. Aferin sekiz yüz. Güzel. Kar doksan sekiz falan var mı? Hadi güle güle ya. Dur su içeri gireyim. sekiz x'imi hiçbir yere takamam sana. Bir dakika suya çıkalım. <laughs> Güzeldi ama ya. <laughs> Adama adama komik bir şekilde öldürdüm. Sokulu temizledik, güzel. Sokulu temizledik. Tokiler var ama. Kar doksan sekiz mi alsaydı şimdi sekiz x oraya bakardım ama kar doksan sekiz. Şöyle bakacağım, birileri var mı Tokilerde? Selam, birileri var mı? Yok. Ben gidiyorum o zaman. Aman gidiyorum o zaman. Alan dışına gidiyorum ama. Aslında ben alandayım. Ama böyle dolaşayım. Adam varsa önüme çıkabilir. Allah bismillah. Drift attım. Uçuyorum. Haydi. Uçamadım. Çok kötü uçtum hadi.
Uçacağım buradan. Oo, takla attım. Takla attım. Bir taklam var. <laughs> Bir tane takla attım. Böyle araba döndü kendi kendine. Takla attım. Abi. Evet aferin. <laughs> Döndü. Adam varsa önüme çıkabilir. Ay ay deniz var orada, deniz var, deniz var, deniz var. Başık burası. Yasnaya Polyana. Adam var mı Yasnaya Polyana'da? Yasnaya. Yasnaya. Selamun aleyküm. Aa, bismillah. Öleceğim. Bir dur. Arabanın sesi bak. Arabanın sesi çok iyi. Biri var mı? Haydi bakalım. Drop. Beni bekle drop. Ben geliyorum. Ama benzin bitmezse geliyorum. Benzin biterse gelemiyorum maalesef. Benzin de çok hızlı gidiyor ha. Ya ben öleceğim ha. Ne ya? Selamünaleyküm. Beni de aranıza alın. Selam. Beni de aranıza alın hadi. Neredesiniz? Ses ver. Ses ver kanka, ses ver. Ses ver. Adana. <laughs> Neredesiniz? Arabanın lastiği patlamış. Kim bana sıktı lan? He? Neredesiniz?
Arabanın benzin bitti. İki dakika bekleyin ya. Bir dakika, çatıya niye çıkmıyorum ben? Buranın çatısı yok mu? Ama araba olsaydı ya. Ben yine aynı yere mi geldim? Evet, aynı yere gelmişim. Selamünaleyküm. Biri varsa çıksın karşıma. Hadi çıksın karşıma, hadi hadi. Hadi çıksın hadi. Az sonra çıkacak ama. <laughs> Aa bak ben, de, ben ne dedim? Gördüm seni kanka.
Ben burada uyuyacağım. <laughs> Aha motor. Oh be. Hayır, bittik bittik bitti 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 bitti. Gördünüz mü? Ölmedim. Evet. Yanlışlıkla çıka bastım bu arada, biliyorum. Yine bastım çıka, evet. Heyecandan çünkü. Ama güzel bir şey yapacağım. Aa! <laughs> Motosikletle ak akrobasik. Akrob neydi la? Kelimeyi unuttum. Akrobasik. Ya kelime yapıyorum. Gittim. <laughs> Çıka bastım gittim ya. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.